Başkanımıza çekin, Allah'ın başımıza eksik.
Bizi çeksene abi. Ekrem Başkanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Başkanım.
Serdar, ben durayım yanında.
Sağ ol kardeşim. Hayırlı günlerin olsun. Siz de öyle.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Çektin mi? Tamam.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol.
Sağ olun.
Fotoğraf çekilecek ama şarjım bitti.
Tamam.
Nasıl yapabilirim?
Biri çeksin atsın.
Ben numaranı alayım, çekeyim sana.
Sağ ol. Hep beraber.
Başkanım böyle işte. Halkın için. Başkanım
Öyle öyle. Öyle olacağız. Olmak zorundayız.
Evet abi.
Tamam.
Sen yanına geçme.
Serdar bana at ha.
Sağ ol. Merhaba. İyi misin? Niye yarım yamalak, gelin bak. Öğrenci misiniz? Nerede okuyorsunuz?
Mehmet Serdar, atacağım sana fotoğrafı.
Başarılar siz. Kolay gelsin. Güzel bir çek bakalım bize. Gelin. Var mı bir isteğiniz? Yok. Selamlar. Sağ olun. İyi bakın kendinize.
Başkanım.
Tamam. Hadi.
Başkanım, özür dilerim. Başkanım diyorlar ya işte. Büyükşehir.
Buyurun abi.
Büyükşehir diyorlar ya. Karşısı Fatih Karadeniz. Kötülüyorlar ya. Başkanım sabah biz temizledik. Biz temizledik. Fatih'e bakın.
Olsun.
Sizi götürüyorlar ya.
Olsun. Hadi.